Vesile nedir? Vesile Türkçe'ye de geçmiş. Allah'a ulaşmaya bir vesile arasak ne aramamız lazım? Efendim, hocam bizim mahallede iyi bir şeyh var. Allah sahibine bağışlasın, ne yapalım? Hocam bizim oraya gel, bir türbeye götüreyim seni. Allah'ın izniyle işi yırttın. Diyormuş ki, müritlerimi cübbemin içine toplayacağım, sıratı geçireceğim, şöyle bir edeceğim, patı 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 dökülecekler, cennetin içine girecekler. Diyormuş. Allah sahibine bağışlasın. Bizim Kur'an'ımız ve bizim Efendimiz böyle bir şey demiyor. Kur'an'ımız açıkça diyor ki, يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ. O gün herkes birbirinden kaçacak. Kur'an'ımız diyor ki, قُوا أَنْفُسَكُمْ وَأَهْلِيكُمْ نَارًا وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ. Kendinizi ve ehlinizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. Kur'an'ımız diyor ki وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Hiç kimse bir başkasının sorumluluğunu üstlenmez, bir başkasını sırtında taşımaz. Nebimiz diyor ki, kızım Fatıma, babam peygamber diye güvenme. Vallahi yarın senin için de bir şey yapamam. İşteri nefseki minallah. Allah'ın elinden nefsini satın al. Biz böyle öğrendik. Biz böyle duyduk. Biz böyle inandık. Çünkü bize böyle söylendi. Kur'an'ımız böyle söyledi. Peygamberimiz böyle söyledi. Onun için de tir tir titriyoruz. Bulsak öyle bir cübbe, ilk biz sokulurduk. Allah adına kandırmak en büyük kandırmaktır. Allah ile aldatanlar, aldatanlar en büyük aldatıcılardır. Dolayısıyla kimse Allah ile aldatmasın. Kimse Allah ile aldanmasın. Nedir peki? Vesile nedir? Vesile ikidir. Esmaul Husna ve salih amel.